Merhabalar, güzel günler herkese. Canlı yayınımızdan önce bir gelişme var. Onu kısa bir video halinde size atmak istedim. Mehmet Şimşek bir karar imzaladı ve o kararda resmileşen konuda, detayda memur ve memur emeklilerinin zammı diye yazılmış ama enflasyon farkı desek sanki daha doğru olur. %11,54'lük bu enflasyon farkını Mehmet Şimşek imzaladı değerli izleyenler. Bir genelge yayınlandı. O genelgenin altında işte memur ve memur emeklilerine uygulanacak 11,54'lük bu enflasyon farkına imzasını Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek attı. Şimdi dün kabine toplantısında esas konuşulan, tartışılan meselelerin başında şu yer alıyordu. En düşük emekli aylığının toplantıda konuşulması ve memurlara refah payı meselesinin gündeme getirilmesi konusu vardı. Fakat bunlar gördüğümüz kadarıyla orada konuşulmuş olsa da Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarında yer almadı. Bugünkü yayında da, canlı yayında da konuşacağız. Orada da anlatmaya çalışacağım. Cumhurbaşkanı neden hiç emeklilerin esas konuşulduğu bir ortamda neden hiç emeklilerle alakalı konuşmadı? Aslında bunun bir tane detayı var, bir tane örneği var desek doğru olur. Geçtiğimiz asgari ücret zamanında yine bir kabine toplantısı olmuştu. Herkes asgari ücretle ilgili bir açıklama beklerken Cumhurbaşkanı'ndan, ki o hafta çok yoğun konuşuluyordu ve o kabine toplantısının gündemi oydu. Cumhurbaşkanı ne yaptı? Emeklilerle alakalı bir takım açıklama yapmıştı ve asgari ücrete hiç değinmemişti. Dünse asgari ücrete bir atıfta bulunup emekliler konusu gündemdeyken emekliler konusuna hiçbir giriş yapmadı. Yani peki asgari ücrette ne yaşandı? Asgari ücrette çok da olumlu bir tablo yaşanmamıştı. Zaten Cumhurbaşkanı'nın kabine sonrası açıklamasında hiç değinmemesi, daha sonrası herkesi şoka uğratan %30'luk bu asgari ücret zammı bize 3 aşağı 5 yukarı bir örnek karşımıza çıkardı. Şimdi yine aynı dönemi mi, aynı senaryoyu mu yaşıyoruz? Bunu beraber göreceğiz. Çünkü iktidar kanadı emeklilerle alakalı, daha doğrusu en düşük emekli aylığı ile ilgili çalışma yürüttüğünü ifade ediyor. Bunu anlatmaya çalışıyorlar ama bunun bir somut örneği karşımıza çıkabilmiş değil. En azından Cumhurbaşkanı tarafından bir sinyali bize görünmüş değil. Şimdi meselenin diğer bir boyutuna bakacak olursak işte bu kararın resmileşmesi, Mehmet Şimşek'in imzası sonrası resmileşmesi, eğer memur ve memur emeklilerine ya da emeklilere bir refah payı olursa, bir refah durumu gelirse veya işte en düşük emekli aylığı artırılırsa bu iş meclise dönecek. Mecliste bir çalışma haline getirilecek ve mecliste bu kıymetli izleyenler çalışılacak. Daha önce örnekleri var. Yine bu şekilde kararlar imzalanmıştı. Yine bir sessizlik hakimdi. Ama daha önceden bugüne aradaki fark Uzun bir süre çalışıyoruz söylemlerine girmişlerdi ve bazen Cumhurbaşkanı açıklamıştı, bazen meclis olduğu için AK Parti Grup Başkan Vekili açıklamıştı. Şimdi yine aynı senaryoları yaşayabiliriz. AK Parti Grup Başkan Vekili diyebilir ki biz işte şu şu çalışmayla alakalı meclise bir kanun teklifi sunacağız. Yani işte en düşük emekli aylığı, memur, memur emeklilerine refah payı meselesiyle alakalı bunu yapacağız. Yani işin özü top artık mecliste diyebiliriz. Meclisten çıkacak kararlara bir bakacağız kıymetli izleyenler. Bugün saat 3.30'la muhtemelen 4'ü bulur. 4 arası canlı yayınımız olacak. O canlı yayını atlamayınız. Hem bu konuları konuşacağız, hem meclis ayağını, hem de TÜİK'le alakalı bazı gelişmeleri konuşacağız. Sizden ricam çıkmadan bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum. Canlı yayında görüşmek üzere.